Herkese merhaba, yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün 2023'e giriş yaptığımız, 2022'ye de veda ettiğimiz bir gün. Ben aslında bugün sabahtan itibaren çekim yapmaya başladım ama dedim ki böyle giyindikten, süslendikten sonra hem açılış hem bir bakıma kapanış videosu gibi bir şey olur. Bunu videonun başına koyacağım. Kapanış çeker miyim bilmiyorum. O yüzden şimdiden sizle bütün duygularımı paylaşayım ve vedalaşayım istiyorum. 2022 biraz zor bir yıl oldu. Çünkü ben bu yılın başında bazı böyle hastalıklarla, rahatsızlıklarla falan uğraşıyordum. Yani iyileşmeye çalıştığım bir yıldı. Ama baştan sona asla kötü diyemem. Şansıma çok yaver gitti. Çok mutlu olduğum bir yıl oldu. Bu arada hani böyle diyorum ama işte çok büyük bir kaza geçirdim. İşte iyileşme sürecim uzun sürdü. İşten ayrıldım falan. Totale baktığınız zaman çoğu insanın <laughs> güzeldi diyerek hatırlamayacağı bir yıl ama benim için gerçekten güzel bir yıl oldu. Çünkü ben biraz şey bir insanım galiba ya. Böyle her kötü kötü şeyin içinde iyiyi arayan bir insanım. O yüzden bu yılı hiç kötü olarak adlandırmıyorum ne kadar hastalıklarla uğraşsam da. Bana tekrardan bir şans verildi olarak düşünüyorum. Tekrar ayağa kalktığım bir yıl oldu. Bunun dışında da YouTube'a girdiğim, bir şeyler çekmeye başladığım, hayatımda ilk defa istediğim bir işle uğraştığım bir yılda oldu. O yüzden çok çok mutluyum. Bu yeni yılda da hepinize sağlık, mutluluk, güzellik, kim ne diliyorsa hepsi, hepsi, hepsi inşallah gerçek olur. Bu videoyu izleyip abone olanların en istediği şey gerçek olsun. En, en, en sevineceği şey haber. Neyse artık. O onu bulur inşallah. Gerçek olur. Bakın. Totem yaptım. Tıklıyorsunuz abone ola. Ben şimdi içeriye gideyim, size sofrayı göstereyim. Yemekleri göstereyim. Bu arada biz ablam... Ay konuşamadım. Bu arada bu sene ablamlar bizle. Onlarla beraber kutluyoruz. Hazırlandık. Şimdi gideyim size içeriği göstereyim. Böyle parlak parlak bir kız oldum. Hepinizi seviyorum. Yeni yılda görüşürüz.
İzledin mi dün diziyi?
Sabah izledim.
Nasıl ama?
Çok güzeldi.
Ferit Korhan'a.
Adam bizi öldürdü gülmekten ya.
Şeye çok güldük Kazım Ağa'ya.
Niye?
Komik. Aptal
Burnunu kırıyordum kardeşim. Yeni yıla kırık bir burun olur. Abi
Yaptırırdın artık burnumu.
Ne demek? Yaptırmak bizim işimiz.
Çok da koymayayım mayonezi.
Ameliyatlara alıştık.
Boyun kırığını iyileştirmiş insansın. Burnu da iyileştirirsin.
Dolma, havuç tarator, Amerikan salatası.
Dolma.
Dolma değil o, pilav.
Tamam pilav, et, salata.
Et, patates, salata, 6 çeşit. Tamam, daha öküz mü?
Bir kaşık alayım, tadına bakalım.
Bunun çok mu sarımsak koydun?
İyi.
Kapağını kapat.
Mükemmel olmuş.
Kapat kapağını.
Biraz tuzlu olmuş bence.
Ah, ben de şimdi şöyle.
Öf, sarmamız pişti. Şimdi burada tarator yapıyoruz. Ablam da fırına et atıyor. Ben de kremalı patates yapacağım birazdan. Masalı da çalıştırıyorum. O da burada peçete katlıyor. Bu arada bir değişiklik olsun dedim. Ablamdan bu tabaklarını istedim. Servisi bunlarla yapacağız. Üzerine de böyle peçete. Tatlı olur bence.
Davet edeceğim ikinci isim. Beraber çok şey paylaştık. Mutluluğu, mutsuzluğu, yüzünü etmedi.
Bu yeni olan mı?
İş hayatındaki başarısı ayrı.
Evet.
Özel hayatında da benim kardeşim. Alkışlarınızla Murat Boz geliyor. Bu gecenin anlamı olmazdı.
Acun'a anneannem
Yıllardır beraberiz.
Seda pilav.
Instagram'ından yazsam <laughs> desem
Evet, bir kaşık o.
Bugün de beraberiz.
Sütü Türkiye'ye getireyim.
Sevgili Tarık Sezer.
Seda biraz karnını doyur öyle iç kızım.
Bir kaşık daha koyalım.
Kola isteyen
Vokalistlerimiz.
tam ekmek alabilir miyim?
Ben patates istiyorum. Sıcak olabilir.
Ne?
Bundan sonrası artık tabii ki seyircimizde.
Patates. Ay korktum.
Ben kısaca kuralları anlatıyorum.
Alın.
Masal, bu kremalı
Teşekkür ederim.
Ondan sonra da bu akşam başlıyor.
patates aşkım. Yiyeceğim.
Abi benim için çok önemli. Yeni yılla ilgili söyleriz de. Sadece şunu ben mesela Seda ablayı bloklayabilecek miyim bugün?
Bloklama yok. Bloklama yok.
Al teyzeciğim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pijama moduna geçtik. Evet ablacığım, bu yıldan beklentilerin neler, anlat bakalım.
Sağlık, huzur, para.
Mutluluk.
Eşittir mutluluk.
Nasıl geçti yılbaşı sence?
Hayal ettiğim ve istediğim gibi.
Ben masada tek başıma oturdum bu arada, anlatayım size yılbaşını. Ben tek başıma oturdum şurada, içkimi içtim. Bunların hepsi yayıldılar böyle koltuklara. Tek başıma gibi geçirdim yılbaşını. Niye böylesiniz? Bu zaten ilk yarım saatin sonunda pijamasını giydi ve oturdu direkt.
Tam hayalimdi. PTT.
Kocasını da göstereceğim size şimdi, bir dakika.
Pijama.
Bizde her şey belgeli. Tatlı. O sesin finali artık. Tokalar çıkmış.
Her yıl hayal ettiğim yılbaşı.
Evet, odaya geldim şimdi. Herkes yatıyor, yavaş yavaş hazırlanıyor. Ben de bir makyajımı sileyim. Bir de köpükle yıkayacağım.
Şu Yves Rocher'den aldığım serumu. Bunu bana denemem için vermişlerdi. Onu da sürüyorum ve yatıyorum artık. Herkes yattı. Bu arada bir günlük bir video çekecektim sadece ama şimdi baktım sürelere. Çok kısa olacak. O yüzden bir de yarın herkes burada. Uyuyorlar şimdi, çok da bağıramıyorum. O yüzden kahvaltıyı da çekerim. Kahvemizi falan filan. Yarın da çekerim, öyle bitiririm diye düşündüm. O yüzden video yarın da devam edecek yani. Oh, parladım. Ben yatıyorum artık. İyi geceler. Günaydın. Ben şimdi uyandım. Annemler kahvaltı hazırlıyorlar. Biraz geceden kalmayız. Elim yüzüm şişmiş olabilir böyle. Şimdi odamı toplayacağım. Biraz karışık havalandıracağım. Sonra da kahvaltıya geçelim.
Aşkım çaylar niye bu kadar açık?
Çünkü az koymuşuz.
Şey, paketi az atmışım, 4 tane.
Şimdi yeniden atıyor annem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, kahvaltımızı ettik. Şimdi çıktık arkadaşlar. Aquafloria'ya gidiyoruz. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Çay, tatlı falan bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra eve geri döneceğiz zaten. Bazı kutlamalarımız var. Orada çekerim zaten şimdi. <laughs> Öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Saat geçmedi.
Ekran böyle kapanıyor ya. Ortasında burada iz kalıyor. Sonra orası şişiyor. Kimle video çekiyor?
iPhone konuşuyorlar bu gürültüde bile.
Eda yer.
Evet, ben tamam. Gözükebilir. Standı da var bunun. Evet, şimdi eve geldik. Aqua'dan. Saat de bayağı geç oldu. 5 falan oldu. Aldıklarımı size göstereyim. Sonra evi toplayacağız. Yemek hazırlayacağız. Yemek yapmayacağız bugün bu arada. Dün bütün o yaptığımız mezeler falan kaldı. Onları yiyeceğiz. Sonra da artık dinleniriz. Şimdi bu yağdanlık sorunumuzu biliyorsunuz zaten. Her videoda söylüyordum. Bir türlü mutlu olamadık diye. English Home'da bunu buldum. Bakalım inşallah beğeniriz. Bir de böyle. Biri normal ayçiçek yağı için, biri normal zeytinyağı için. Kapakları silikon. Memnun kalıp kalmadığımı yazarım. Bir de altı var. Bu da tahta. Tahtadan da şöyle bir altlığı var. Böyle bir yağdanlık seti aldık. Bence tatlı. Yine böyle espresso fincanları buldum. Ben bunlarla Türk kahvesi içiyorum. 2 tane de bundan aldım. Bunlar normalde 40 lira indirim vardı. Tanesi 30'a düştü. Yani şu üçüne toplamda 190 lira ödedim. Bence gayet güzel. Uygundu yani. Şeyde de kasada da galiba %10 indirim. Bu arada çok kalabalıktı. Çıkışta araba bulamadık falan filan. Bayağı zor geldik. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Bir soyunup döküleceğiz. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Şimdi mutfağa geldim. Şöyle tabak hazırladım dünden kalanlardan. Şöyle gün tabağı gibi dördümüzde. Şimdi çay da demleniyor. Sabahtan da hamur vardı. Onlardan da koyacağım. Böyle çayla bugünü böyle geçiştireceğiz. Bakın. Totem yaptım. Tıklıyorsunuz abone ola.